Evet, herkese yepyeni bir videodan merhaba. Evet arkadaşlar, bugün yonca silajı yapıyoruz görmüş olduğunuz gibi. Makinemiz Max, traktörümüz Massey Ferguson 398 4x4. Arkadaşlar baktık balya olacak gibi değil. Havalar zaten yani yağış yok, bir şey yok. Gece de çiğ yağıyor. Bu şekilde de kurutamayız da. Buna karar verdiler o yüzden. Biz de başladık. Şimdi en kötü özelliğimiz de traktör 4 çıkış, makine 6 çıkış. O yüzden hepsine yetmiyor. Bir de gagayla ucundakini oynatabiliyor. Yani ucundakini derken şu tablayı oynatabiliyor. Gövdeyi oynatamıyor. O yüzden yukarıda bir arkadaş her zaman oynatıyor orayı, dizginliyor. Şimdi şöyle bir geçsin. Arkadaşlar makinemiz Kimax'ın ot biçme makinesi normalde. Ama bu şekilde yoncayı falan da yapıyor. Şimdi makinenin altlarında kultivatör gibi ayaklar var arkadaşlar, dönen. Bu şekilde yoncayı parçalıyor. Arkasındaki tabladan çekiyor. Arkada ne söyleyeyim size? Helezon mu diyeyim? Helezon diyeyim. Helezon gibi bir şey var. O da boruya veriyor. Borudan da ramorka. Bu şekilde bugün bu tarlayı biçeceğiz. Tarlamız 10 dönüm. Bakalım ne kadar çıkacak. Hiçbir fikrimiz yok. Kaç ton alırız gibisinden. Şimdi bu tarla aynen burayı biçeceğiz. Buradan sonra da paketlemeciye gideceğiz. Bunu paketlettireceğiz. Görmüş olduğunuz gibi gayet tabandan da alıyor. Daha yeni başladık. Veli abi de yanda yağmurlama yapıyor. Kolay gelsin ona. İlk defa yapıyoruz arkadaşlar bu şekilde silaj. Aranızda bu yonca işiyle bayağı ilgilenen varsa yorumlarda söylesin bakalım bu silaj nasıl oluyor? Kazancı nasıl? Balyaya göre bir karı var mı? Yoncacı arkadaşları yorumlarda bekliyorum. Traktör kuyruk milini 1000 devirde çeviriyor arkadaşlar şu anda. Zaten görmüş olduğunuz gibi yoncanın da boyunu ben size göstereyim. Şöyle en büyük yeri. Şu şekilde bir şey yani. Fazla da bir boyu yok. Ama yine güzel.
Yonca bu şekildeydi. İşte dediğim gibi balya yaptırım, balya olmadı. Yani balya olamazdı arkadaşlar, kurtamazdık bunu. Havalarda görmüş olduğunuz gibi zaten hep kapalı. Kış geldi artık. O yüzden bu şekilde bir karar verdiler. Şu anda da yonca silajını yapmaktayız. Evet arkadaşlar, sıranın sonuna geldik. Yanlış demediysem tarla 15 dönüm. Az önce 10 dönüm mü dedim hatırlamıyorum ama tarla 15 dönüm arkadaşlar. Sabah saat 10.30 gibi geldik. Şu anda saat 11.30. Bir saattir uğraşmaktayız. Şu tarlanın girişteki yolu falan yaptık. 2 römork getirdik arkadaşlar. Bir bundan, bir tane de 5 tonluk var tarlanın başında. Bakalım bunu dolduracak mı? Ben bunu doldur diye ümit ediyorum da bakalım diğer römorka geçebileceğiz mi? Evet arkadaşlar, burası sıvı kermelenen tarla. Traktör 1000 devirde çeviriyor şu anda. Ahmet de arkada boruyu yönlendiriyor. Gagas zaten oynuyor.
Düştüm Dersim yoluna, bir vefasız uğruna. Dinmedi gözyaşlarım, hasretim ben o yara. Düştüm Dersim yoluna, bir vefasız uğruna. Dinmedi gözyaşlarım, hasretim ben o yara.
Evet arkadaşlar, biçimimiz sonrasında devam ediyor. Traktör de gayet güzel yiyor arkadaşlar şu anda 1000 devire göre. Normalde arkadaşlar Farmtrac 70 var. 3 silindirli 67 beygir bir traktör. Normalde ona takmayı düşündüler de sonradan buna karar verdiler, bu daha rahat olur diye. İyi ki de buna takmışlar yani. Farmtrac'la bu iş çekilmez. Dediğim gibi arkadaşlar, aranızda varsa böyle yonca işiyle uğraşanlar yorumlarda yani belirtsinler bu silajda nasıl oluyor, nasıl bir verimi, nasıl bir karı var, balyaya göre karlı mı değil mi gibisinden. Yorumlarda arkadaşları bekliyorum.
Yani bu arada fazla bir iş yok. Kış geldi. Buğday ekimlerimiz falan olacak. Onun videoları gelir. Yani bu aralar böyle arkadaşlar. Bulduğumuz işi çekiyoruz. Bu 398 de Farm Truck da bizim değil arkadaşlar. Akrabamızın. Bizim olan traktörler New Holland TL 150 275 Ferguson'umuz var. Onlar yani bizim. Bunlar akrabamızın. Ben de size böyle video çıkarmak için geldim. Yan tarafta da kanatlı sulama sistemleri kullanılıyor arkadaşlar. Arkaya arkaya atıyor zaten. Yarısı boşa gitti bile. Evet arkadaşlar, römorkumuzun durumu şu anda bu şekilde. Ahmet buradan Helezon'un gövdesini oynatıyor. Gagayı yeni keşfettik. Evet arkadaşlar, biçimimiz son hızla devam etmekte. Görmüş olduğunuz gibi, bir dakika. Bu ne ya? Bu kadar bir yeri biçtik. Hala da biçim devam ediyor. Römorkun ön tarafı doldu. Büyük bir ihtimalle bu römork dolar, diğerine de geçeriz diye umut ediyoruz şu anda. Görmüş olduğunuz gibi gayet tabandan bir biçimi var. Yere dökmüş burada nasıl. Diğer römorkumuz da 5 tonluk. Şimdi biraz da traktörün içine geçelim. Oradan görüntüler vereyim arkadaşlar size.
Evet arkadaşlar, durum bu şekilde. Bölgemiz uzun zamandır yağış almıyor. Artık bu konuya nereden geldiysek. Bölgemiz arkadaşlar en son yağmuru Ramazan'da hatırlıyorum yani. Ondan beri yağmur gördüğüm yok. Yonca'ya da biçtikten sonra bir su daha verildi, daha da yok. Zaten bundan sonra biçim de olmayacak. Yani bu son da. Bundan sonra daha da büyümez dedi. Balya mı yaptırayım, silaj mı? Şimdi bunu az daha büyümeyeceğine göre bunu biçip balya yaptıramaz. Çünkü bu kurumaz. O yüzden bu şekilde silaja karar verildi. Gidişat bu şekilde. Hava açıyor ama. Hava açıyor. Beni de git lan, biz kalkmayla bulacağız. Evet arkadaşlar, römorkum bu kadar doldu şu anda. Biçim işlemimiz devam etmekte. Yasaklanan çiftçi reklamı.
Evet arkadaşlar, römorkun %70'i doldu artık. Zemini doldurdu. Bir tek üstleri biraz tepeleyecek, o kadar. Pek de bir şey kalmadı. Diğer römorka geçeceğiz zaten bu gidişle de. Evet arkadaşlar, tarlayı yarılamış bulunmaktayız. Şu anda durum bu şekilde. Ahmet ön taraf arkaya atıyor. Evet arkadaşlar, şu anda operatör çay molasına gitti. <laughs> Ahmet de <laughs> Ahmet sabahtan beri rezil oldu arkadaşlar makinenin üstünde.
Ben de makinatör. <laughs>
Şu anda mola verdik. Ramon zaten çoğu doldu. Buna geçeceğiz büyük bir ihtimalle. Para kolay kazanılmıyor değil mi Ahmet?
Bir ceredemiz varsa şimdi bir kompresör tutardık.
He ya. Buna bir kompresör taktı senin iyisi.
Yok ya. Bir de değiştirelim.
Kulağının arkasına kadar dolmuş oğlum.
Şuna baksana ya.
Evet arkadaşlar, römork doldu. Görmüş olduğunuz gibi. Diğer römorkla şimdi değiştireceğiz. Yani uğraşılacak gibi değil ya. Bu şekilde tepeledik. Açıyoruz mu?
Dur var mı lan?
He?
Dur var mı?
Ya. <laughs> Bağlamadan bana gel diyorum.
Yorucu işler ya. Evet arkadaşlar, römorku %51 doldurduk. Yani almayacak. Görmüş olduğunuz gibi bu kadar bir yer daha kaldı. Biz de römorkları değiştirmeye karar verdik. Şimdi diğer 5 tonluk römorkumuzu takacağız. Bu römork da bir 8-10 ton var herhalde ya.
Öyle yapıyor ya şey samancılar.
<laughs>
Ahmet buradayım, durdurabiliyor musun? Gel. Gel gel. Hop.
Gel.
Az gel.
Gel. Ha.
Az
Yok.
Az bekle.
Sal sal sal. Az gel.
Az geri gel.
Yavaş. Gel. Gel.
Ahmet bir deliği tutturamadın ya.
Ha tamam.
Tamam girdi. Devam et.
Ahmet sen de şimdi rahatla.
Kendi dönsün içinde tarlanın ya.
Zaten bir şey kalmadı. Yarım saatlik bir şey var.
Onlar da hayran. <laughs> Gerizekalı diyorlar. Onlar da hayran, hayran. Evet arkadaşlar, ikinci römork dolum işlemi başlıyor. Şimdi maksat ilk önce arkaları doldurmak. Bu da fazla oldu herhalde.
Aynen, bu ayar gayet güzel ama biraz dışarı attı. Buradan sonra da paketletmeye gideceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, neredeyse biçim işlemimizin sonuna geldik. Şimdi buradan da paketlemeciye gideceğiz. Orada da videoya gireceğim. Burada da motor biraz zorlamış herhalde. Şu kadar bir yer kaldı arkadaşlar. Yaklaşık bir yarım saate biter büyük ihtimalle. Ondan sonra römorkları takacağız. Oradan da paketlemeciye, orada rulo yaptırıp artık ondan sonra ne yapar bilemem. Atla işte, atla. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi tarla bitti. Şuradan bir iki defa dönmez belki de, bir defa gider biter. Paketlemecide görüşmek üzere.
Beni ölüm bile anlamaz. Düşlerinde büyürüm büyürüm, kabusun olur ölürüm. Düşlerinde büyürüm büyürüm, kabusun olur.
Evet arkadaşlar, tarlaya tekrardan geldik. Makineyi açtık, şimdi römorkları birleştireceğiz. Şurada bir güzel bir 98'in çırpınışını izleyeceksiniz birazdan. Gel gel. Şu römorku taktıktan sonra ben size orada yine bir görüntü vereceğim. Evet arkadaşlar, römorkları birleştirdik. İlk badanajını attı. Evet arkadaşlar, söktü aldı. Pek bir zorlanma olmadı aslında ya. Biraz zorlanaydı iyiydi.